Yamaç paraşütü uzun yıllar kullanacağımız bir ekipman olduğundan dolayı e, katlanmasına da çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir hafta sonu pilotu iki gün maksimum uçuş yapar ama evde paraşütü beş gün durur. Bazen çok uzun süre paraşütünü hiç açmadan saklayan arkadaşlarımız da var. Onun için katlanmasına çok dikkat etmemiz lazım. İlkin e, bir sonraki uçuşu da düşünerek iplerin birbirine karışmamasını e, sağlayacak şekilde iplerin e, düzeltmemiz gerekiyor. Daha sonra iplere takılan bir çalı, çırpı, odun bir şey varsa onları çıkartmamız gerekiyor. Daha sonra ipleri paraşütün üzerine gelecek şekilde paraşütün üzerine doğru toplarız. Paraşütün içerisinde sellerden içeriye girmiş olan bir taş, çalı, çırpı vesaire gibi şeyler varsa, yabancı maddeler varsa bunlar da temizlenir. Daha sonra e, paraşütün tam ortasına gelecek şekilde sel sel dediğimiz katlama yöntemiyle paraşüt tam ortada birleşecek şekilde toplanır. Daha sonra içindeki hava iyice boşaltılır. Sonra e, kendi üzerine katlama stiliyle katlanıp poşetine öyle koyularak o şekilde saklanması gerekir.